Sayın milletvekilleri, Cumhuriyet Meclisi'nin 9. dönem 4. yasama yılının 12. birleşimini açıyorum. Ad okunmak suretiyle yoklama yapılacaktır. Buyurun Sayın Katip.
Asım Akansoy, İzlem Gürçağ Altuğra, Olgun Amcaoğlu, Hüseyin Angolemli, Erhan Arıklı, Tolga Atakan, Fikri Ataoğlu, Sunat Atun, Ayşegül Baybars, Özdemir Berova, Hasan Büyükoğlu, Resmiye Can Altay, Armağan Candan, Erek Çağatay, Koral Çağman, Aytaç Çaluda, Nazım Çavuşoğlu, Zeki Çeler, Serdar Denktaş, Doğuş Derya, Tufan Erhürman, Kutlu Evren, Mesut Genç, Menteş Gündüz, Biray Hamzaoğulları, Oğuzhan Hasipoğlu, Sıla Usar İncirli, Gülşah Sanver Manavoğlu, Özdül Nami, Dursun Oğuz, Fazilet Özdenefe, Kudret Özersay, Hüseyin Özgürgün, Yasemin Öztürk burada, Cemal Gürsel Özyiğit, Ali Pilli, Jale Refik Rogers, Hamza Ersan Saner, Önder Senneroğlu, Faiz Sucuoğlu, Erkut Şahali, Salahi Şahiner, Hasan Taçoy, Hasan Topal, Fikri Toros, Zorlu Töre, Tebürüken Uluçay burada, Ünal Üstel, Bertan Zaroğlu,
Burada.
Tamamdır değil mi? Toplantı yeter sayısı vardır Sayın Başkan.
Teşekkürler Sayın Katip. Toplantı yeter sayısı vardır. Sayın milletvekilleri, şimdi ikinci kısma özel gündemde yer alacak işler kısmına geçiyoruz. Sayın milletvekilleri, hükümet programı üzerindeki görüşmeler 17 Aralık 2020 tarihli 11. birleşimde gerçekleşerek tamamlanmıştır. Anayasanın 109. maddesinin ikinci fıkrası gereği ve iç tüzüğün 123. maddesi uyarınca hükümet programı üzerinde yapılan görüşmelerin bitiminden bir tam gün geçtikten sonra güven oylamasına başvurulur kuralı tahtında bu birleşimde güven oylaması yapılacaktır. Güven oylaması iç tüzüğün 123. maddesi uyarınca açık oyla yapılacak ve oylamada adı okunan milletvekili kabul, red veya çekimser demek suretiyle oyunu kullanacaktır. Bu madde tahtında güven oylamasında güven oyu verenlerin sayısı red oyu verenlerden fazla olduğu takdirde Bakanlar Kurulu güven oyu almış olacaktır. Sayın milletvekilleri, şimdi güven oylaması için oylama cetvelini okuyoruz. Buyurun Sayın Katip. Sayın milletvekilleri, buyurun Sayın Katip.
Asım Akansoy. İzlem Gürçağ Altuğra.
Kabul.
Olgun Amcaoğlu. Hüseyin Angolemli.
Red.
Erhan Arıklı. Tolga Atakan. Fikri Ataoğlu. Sunat Atun. Ayşegül Baybars. Özdemir Belova. Hasan Büyükoğlu. Resmiye Can Altay. Armağan Candan. Erek Çağatay. Koral Çağman. Aytaç Çaluda.
Kabul.
Nazım Çavuşoğlu. Zeki Çeler.
Red.
Serdar Denktaş. Doğuş Derya. Tufan Erhürman. Kutlu Evren. Mesut Genç.
Çekimser.
Menteş Gündüz. Biray Hamzaoğulları.
Oğuzhan Hasipoğlu. Sıla Usar İncirli.
Red.
Gülşah Sanver Manavoğlu. Özdül Nami. Dursun Oğuz. Fazilet Özdenefe. Kudret Özersay.
Red.
Hüseyin Özgürgün. Yasemin Öztürk kabul. Cemal Gürsel Özyiğit.
Red.
Ali Pilli. Jale Refik Rogers. Hamza Ersan Saner. Önder Sennaroğlu. Faiz Sucuoğlu. Erkut Şahali.
Red.
Salahi Şahiner. Hasan Taçoy. Fikri Toros.
Red.
Hasan Topal.
Çekimser.
Zorlu Töre. Teberrüken Uluçay.
Red.
Ünal Üstel. Bertan Zaroğlu. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Gamze Hanım.
24. Tamam. 20 red, evet. 24 kabul. 3 çekimser. 20 red. 20 red oyuyla 24 kabul. 20 red oyuna karşılık 24 kabul oyuyla güven oylaması almıştır. 20 red, 3 çekimser, güven 20 red oylamasına karşılık 24 güven oylamasıyla almıştır. 24 güven oylaması.
Sayın milletvekilleri, oylama sonucunu tutanağa göre açıklıyorum. Kabul 24, ret 20, çekimser 3. Bu durumda sayın milletvekilleri 3 çekimser, 20 ret ve 24 kabul oyla güven oylaması oy çokluğuyla güven oyu şeklinde kabul edilmiştir. Sayın milletvekilleri, güven oyu verenlerin sayısı ret verenlerden fazla olduğu için Bakanlar Kurulu güven oyu almıştır. Sayın milletvekilleri, İç Tüzüğün 126. maddesi uyarınca güven oylaması sonucu Cumhurbaşkanlığına bildirilecek. Ayrıca Meclis Başkanlığınca resmi gazetede yayımlanacaktır. Yeni Bakanlar Kurulu'nu kutlar, başarılar dilerim. Sayın milletvekilleri, Sayın Başbakan bir teşekkür konuşması yapacak. Buyurun Sayın Başbakan.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, öncelikle hükümetimize verdiğiniz güven oyundan dolayı teşekkür ediyorum. Oy veren, vermeyen bütün milletvekillerine de teşekkür etmek istiyorum. Hükümet kurma çalışmalarından başlamak üzere de tüm siyasi partilerle çok sıkı temasımız olmuştu. Ben hükümet dışında olan şu anki partilere de bu süreçte ülke demokrasisine yapmış oldukları katkıdan dolayı da teşekkür etmek istiyorum. Çünkü hepimiz ülkenin bir hükümete ihtiyacı olduğunu çok iyi biliyorduk. Bu dönemde hükümetimiz bu şekilde biçimlenmiştir. Bundan sonra bir tek amacımız vardır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkına hizmet etmek. Başta bütçe olmak üzere birçok yasa tasarısının buralarda hep birlikte tartışılarak ülkemizin faydasına olacak şekilde geçmesini sağlamak olmalıdır diye düşünüyorum. Biz hükümette çalışırken meclisimizin de aynı tempoda çalışarak özellikle meclisin saygınlığı konusunda da seviyeyi en üst seviyede tutacağımıza olan inancımı da şimdiden belirtmek istiyorum. Çünkü halkın ihtiyaç duyduğu yasaları üretmek hepimizin görevidir diye düşünüyorum.
Bundan sonraki süreçlerde de gerek ekonomik konularda olsun, gerekse Kıbrıs konusu da başta olmak üzere tabii ki tüm konularda tüm siyasi partilerle de çok sıkı bir işbirliği içerisinde çalışacağımızı özellikle ifade etmek istiyorum. Burada anlayışımız, görüşümüz ne olursa olsun hepimizin bu bilgileri birbirimizle paylaşma ihtiyacı olduğuna yürekten inanıyorum. Ve tekrardan hükümetimize duyulan güven oyundan dolayı teşekkür ediyor. En derin saygılarımı sunuyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Teşekkürler Sayın Başbakan. Sayın Milletvekilleri, ben de yeni hükümete başarılar diliyorum. Gündem gereği görüşmeler tamamlanmıştır. Gelecek birleşim 21 Aralık 2020 Pazartesi günü saat 10'da gerçekleştirilecektir. Gündem elektronik posta yoluyla e-maillerinize gönderilecek. Ayrıca meclis web sayfamızda da yayımlanacaktır. Birleşimi burada kapatıyorum. Teşekkür ederim.